Ve Arda Turan'la futbol direktörü kariyerinin ikinci bölümüyle karşınızdayım. Geçen bölümde şampiyon olduk biliyorsunuz. Son anda Dinamo Kiev'i playoff'lardan iki sıfır kazandık. Daha öncesinde iki puan gerideydik ve iki puan geriden gelerek güzel son maça kadar mücadele ettik ve şampiyonluğumuzu kazandık. Bu sene hızlı bir şekilde şöyle bir takımla konuşalım. Sezon öncesi takımla çok fazla bir şey konuşmak istemiyorum. Daha bir oyun planı falan, oyuncu listesi hazırlamam lazım. Ondan dolayı iyi tatiller çocuklar diyeceğim. Çok fazla bir şey söylemeyeceğim. Geldikten sonra konuşuruz bazı şeyleri. Söyleyeceklerim bu kadar da hepinize teşekkür ederim. Önce bir tatile gidin, güzel bir tatil yapın. Hak ettiniz o tatili. Yönetim şimdi bize bir kulübün hedefleri ve beklentileri şeklinde bir belge göndermiş. Bakalım mevcut hedeflerine şöyle bir baktığımızda otuz iki yaşından büyük oyuncular için en fazla bir yıllık sözleşme var. UEFA Şampiyonlar Ligi'nde grup aşamasına kalınması, Premier Lig'de şampiyon olunması tamamdır ya. Kabul ediyoruz sözleşmeyi, onayladınız. Arda hocam bize teknik ekiple aylık toplantı göndermiş. Hocam genel kutumu özetini gönderirseniz sevinirim ya. Evet, antrenör kısmına bazı hocalarımızla imzalar attık. Şöyle ki bu kısmı Arda Hoca'ya bırakmıştım ama Arda Hoca'ya yönetim karşı çıkıyormuş. Ben de yönetimle bir toplantı yaptım ve bu transferleri kendim yapacağımı söyledim. Bu şekilde Arda Hocama fayda sağlayacağını düşündüğüm beş tane hocamızla birlikte çalışacağız. Coşkun Özdemir. Arda hocamızla yine Türkleri dolduruyoruz biraz kulübe ama Arda hocamızla sohbet muhabbet eder, hem de bir performans analisti. Diğer hocalarımız da bu şekilde. Tekrardan eksik olursa veya böyle mevkisi eksik bir çalışan eksik olursa daha doğrusu oraları da doldurmaya çalışacağım. Evet, defansif orta saha için Paredes'e veya orta saha için de olabilir aslında. Paredes'e bir teklif götürdük. Piyasa değeri düşük de uygundu. Yani Arda hocama da uyabilecek bir oyuncu profili. Agresifli olsun, pası olsun, ilk kontrolü olsun. Sağlam, kaliteli bir oyuncu. Tek sıkıntısı şöyle söyleyeyim size. dört nokta kırk beş milyonla beş nokta yetmiş dört milyon arası bir maaş talep ediyor bizimle. Ve bu maaşı verirsek takımda büyük ihtimalle maaş dengesi birazcık sarsılacak gibi. Çünkü şöyle bir baktığımızda en yüksek iki milyon var gibi görüyorum ben. iki milyondan fazla yok gibi. Ama yıldız oyuncu mu? Yıldız oyuncu tabii ki. Rafinha'ya da mesela iki milyon veriyormuşuz ama ona da dört milyon, dört buçuk, beş milyon civarında bir para vereceğiz. Ama biraz Avrupa Ligi'ni araştırdığımda zaten defansif orta saha için bakın bu oyuncumuz da şu an dört buçuk milyon alıyor. Yani biz artık yüksek seviyelerde oyuncu almalıyız ki yüksek seviyelerde oynayalım. Hedefimiz Avrupa Şampiyonlar Ligi, orada bir başarı elde etmek.
Bu maaşları gözden çıkarmamız lazım ki bu oyuncularla yolumuza devam edelim. Onun için teklifi yaptım. Bakalım anlaşabilirsek takımımıza güzel bir oyuncu katmış olacağız. Paredes'te şöyle bir teklif başvurdum. Yaptım daha doğrusu. Paredes'e şöyle bir teklif yaptım. dört buçuk milyon euro yıllık maaş, bir buçuk milyon euro imza parası, iki yüz otuz beş bin temsilci komisyonu, iki yıllık bir sözleşme ve primler de var. Minimum serbest kalma bedeline de kırk milyon euro dedim. Bence güzel bir bedel. Bakalım biz teklifimizi ilettik. Artık gerisi Paredes'e kalmış bir şey. Gelirse gerçekten takım üst düzey bir seviyeye yükselmiş olur. Daha fazla da oyuncu alacağız. Bu transfer dönemi biraz çalışacağız. Şimdi şöyle bir sezon değerlendirmesine bakalım. Yönetim Zerbin'e A plus vermiş. Bizim Bodo'ya A vermiş. Rafinha'ya A plus vermiş. Maresic'e C plus vermiş. Nadir'e C plus vermiş. Güven'e C negatif vermiş. Güven'e C eksi vermiş. Şimdi şöyle bir baktığımızda yani yirmi beş gol beş asist. Güzel performans. üç gol dört asist. Giden oyuncular çok fazla. Kiralık giden oyuncular hele daha fazla. Bunlar şimdi takıma dönecekler. Bakalım bunları artık satmak istiyorum. Elime bir para geçirmek istiyorum. Çünkü bayağı transfer yapacağım. Ondan dolayı bu oyuncuları satmam lazım. Yönetim lige B eksi vermiş. Avrupa Ligi'ne B plus vermiş. Ukrayna Ligi'ne C vermiş ve Ukrayna Süper Kupası'na C vermiş. Hatırlamaya değer anlar beş sıfır kazandığımız, Dinamo Kiev'e üç bir kazandığımız ve Zorya'ya üç iki kazandığımız durumlar. Arda hocamın genelde tercih ettiği ilk on birde bu şekildeymiş. Şöyle baktığımızda bir transferimiz ilk on birde görünüyor. Başka da bir transferimiz gözükmüyor gibi. Arda hocam bu kadroyu tercih etmiş. Yılın takımına seçilen oyuncularımız da bu şekilde iki, dört, beş, altı tane oyuncumuz, yedi tane oyuncumuz birden seçilmiş. Sezonun oyuncusu ise bizim transferimiz olan Boadu olmuş. yirmi yedi maçta yirmi bir gol dört asist şeklinde performans göstermiş. Hemen onu da bir böyle tebrik edelim. Elini omzumuza atalım. Ve güzel bir şekilde tebrik ettik. Şöyle baktığımızda gol krallığını ikinci sırada olmuş. Birinci yirmi iki gol atmış. Bir golle gol krallığını kaçırmışız ligde. Ve sezonun antrenörü ödülünü Patrick Van Leeuwen kazanmış. Arda Turan hocam ikinci sırada yer almış. yirmi üç maçta yüzde seksen altı kazanma oranı. Aslında kazanma yüzdesi yüksek ama az maça çıktı diye mi acaba? Bütün maçları da Arda hocam yönetti. Niye böyle bir şey olmuş ki? İkinci sırada yer almış. Büyük ihtimalle oylamada ikinci sırada seçildi kendisi. Şöyle bir baktığımızda Ukrayna'nın sezonun kalecisi bizim kaleci Dimitro olmuş. Kendisini de tebrik edelim. Kolunu omzuna attık ve tebrik ettik.
Şimdi bizim gözlemciyi almışlar Ajax. Sağlam da gözlemciydi. Bizim bir tane gözlemci bulmamız lazım. Şimdi hemen bir, bir gözlemci bakayım. Güzel bir gözlemci bulayım. Ve Paredes teklifimizi kabul etti. Şu anda sözleşmemizi imzalıyoruz. Umarım takım için hayırlı olur. Transfer sezonu açılmadan yıldız defansif orta saha oyuncusu indirmiş olduk. Arda hocama ve Shakhtar'a hayırlı olsun diyorum. Bu arada Shakhtar'ın ikinci takımı kuruldu. Yönetim tarafından bize dedi ki bu takımı kim, hangi teknik adam yönetsin. Biz de hemen bir asistan menajer bulduk ve onu gönderdik. Shakhtar ikinci takımı Ukrayna ikinci ligde yer alıyor. Buraya aslında kötü o dediğim oyuncuları gönderebiliriz. Onlar burada güzel bir performans sergileyebilir. Zamanla bunun da planlamasını yaparız. Ve güzel bir haberim var. Sağlam bir şekilde defans oyuncusu olan, bakalım Martin Wittig'i aldık. Kendisi bir doksan dört boyunda, şöyle baktığınızda gücü on yedi, zıplaması on altı, bir doksan dört boyu olmasına rağmen hızı on beş, hızlanması on beş, markajı on üç, top kapması on dört. Sağlam bir oyuncu ve yirmi üç yaşında, takım için bayağı iyi işler başaracak. Bu oyuncuya çok inanıyorum. Eksikliklerinde sadece dil bilmemesi var. Bir de ortama uyum sağlayamıyormuş. Onu hallederiz. Tek ayaklı olması var. Onu da tek ayak şeklinde kullanırız. Agresifmiş. Arda hocam sever agresif oyuncuları. Onda da sıkıntı yok. Ve soyunma odasında kolayca dahil olabilecek biri değilmiş. Ama aramıza alacağız oyuncuyu. Herhangi bir sıkıntı yaşamayacak. Takımımız için hayırlı olsun. Şu an kendisi geldi. İkinci transferimiz hayırlı olsun diyelim. Ve iki oyuncumuz da takımımıza geldi. Hem deneyimli orta saha hem de stoper mevkisini tamamlamış olduk. Evet, ilk hazırlık maçımızı iki sıfır kazanıyoruz. Arda hocam iki sıfır kazanıyor ve iki tane transferimize baktığımızda biri yetmiş birinci dakikada, biri yetmiş sekizinci dakikada giriyor. altı nokta sekiz Paredes, yedi nokta iki de Martin oynuyor. Martin güzel oynamış. Bir de asist yapmış bu arada. İlk maçında asist yapmış oldu. Ve çoğu save'den aldığım bildiğim bir forvet oyuncusu, yirmi bir yaşında genç oyuncu, kendisini takımımıza katacağız. Hemen onu da kabul edelim. Baktığımızda iki nokta otuz iki milyon yıllık maaş vermişiz. üç buçuk milyon da bedel vermişiz. Yani bonservis vermişiz. Ve şampiyonluk oranımız bir nokta otuz altı olarak açıklandı. Geçen seneye göre daha düşük bir oran, çünkü üst üste şampiyon olduğumuz için tabii ki de düşecektir oran. Bakalım bu sene nasıl bir performans göstereceğiz. Yeni transferlerimiz nasıl bir performans gösterecek? Evet, yavaştan transfer döneminin sonlarına doğru yaklaşıyoruz. Tam sonları değil aslında, otuz sekiz gün var ama üç tane transfer yaptık ve maaş bütçemiz birazcık zorlanmaya başladı. Artık böyle takımında mutsuz, takımından ayrılmak isteyen fırsat transferleri değerlendireceğim biraz. Orta sahaya takviye yaptık, defansa takviye yaptık, forvete takviye yaptık. Artık bundan sonra ihtiyaç olan bir mevki kalmadığını düşünüyorum. Artık sırf fırsat transferi. Yani baktım bir adam çok güçlü ve takımında mutsuz. Direkt anında parasını vereceğim ve takıma getirttireceğim. Bu arada ilk lig maçı günü geldi. Şöyle fikstürümüze bir bakalım. İlk maçımızı oynayacağız. Daha sonra bir tane daha var ve Dinamo Kiev'le Süper Kupa maçı var. Arda hocam bakalım nasıl başarılar gösterecek. Ve ilk lig maçımızı üç bir kazanıyoruz. Arda hocam dört dört iki çıkmış. iki tane forvet, Esposito'yu da forvete koymuş. Vitik'i oynatmış. Baktığımızda Paredes'i niye oynatmadı diye bir soru işareti oluştu aklımda. Paredes'in bir sakatlığı falan mı vardı? Kadroda da yok kendisi. Bir Paredes'e bakayım, bir sakatlandı mı acaba? Zerbin de oynamış bu arada. Vitik gerçekten güzel performans gösteriyor. Hatta gol bile atmış. Şöyle bir profiline bakalım oyuncumuzun. Sağlam oyuncu. Stoper olmasına rağmen bir doksan dört boyuyla golünü atmış oldu. Evet, ikinci maçımızı dört bir kazanıyoruz. Paredes oynamış, Esposito oynamış, Baudu oynamış, Zerbin oynamış, Vitik oynamış. Aldığımız tüm oyuncuların oynaması o kadar mutlu etti ki beni. Şöyle bir baktığımızda Zerbin gol atmış, Paredes gol atmış, Vitik gol atmış, Esposito gol atmış ve dört tane golü de yeni aldığımız transferler atmış. O kadar güzel transferler yapmışız ki Shakhtar var ya şu anda çok güçlü bir takım olma yolunda emin adımlarla ilerliyor. Arda hocamın o oyun taktikleriyle, bizim transferlerimizle iyi işler başaracağız. Avrupa'da da bu başarıyı göreceğiz. Ve bir adet de sağ bek transferi yaparak, yedek transferi yaparak transfer dönemini kapatmış oluyoruz. Artık bu kadar oyuncu yeter. Zaten takım güzel performans gösteriyor. Bundan sonra artık gerisi Arda hocama kalmış. Ay ay ilerleyeceğiz ve takımın performansına bakacağım. Ve Vitin golüyle Dinamo Kiev'i Süper Kupa maçında bir sıfır kazanıyoruz. Biz stoper olarak aldık ama adam gollerine devam ediyor, yazmaya devam ediyor. Paredes, Esposito tekrardan oynamış, Zerbin oynamış. Hocanın ilk on biri bu şekilde olacak büyük ihtimalle. Şöyle bir bakalım başka oynayan kimler var diye incelediğimizde Nadir de oynamış bu arada. Ve Süper Kupayı da kazanmış olduk. Evet, Şampiyonlar Ligi playoff birinci ayakta. Evet, Şampiyonlar Ligi'nde playoff'ta Beşiktaş'la oynayacağız. Beşiktaş'ın karşımıza bu kadar erken çıkması çok üzücü bir durum oldu. Yani biraz daha ilerlerde karşılaşabilirdik aslında.
Bakalım maçın karşılaşmasının sonucu ne olacak? Beşiktaş'a karşı üç birlik galibiyet alıyoruz. Esposito, Bodo ve Necip Uysal'ın kendi kalesine attığı gollerle üç bir kazanıyoruz ilk maçımızı. Şöyle bir ilk Şampiyonlar Ligi maçımızı da izletelim bir bakalım gollerimize. Nasıl takım oynuyor, nasıl performans gösteriyor. Esposito erken dakikada, birinci dakikada attığı golle bir sıfır öne geçirmiş. Vitik arkada çok sağlam. Paredes de onun hemen önünde. Zaten forvetlerimize denilecek laf yok. Mükemmel oynuyorlar. İkisi de gol buluyor. Gedson Fernandes. Beşiktaş'ın atağı Semih Kılıçsoy, Rafa Silva uzaktan avlamış kaleciyi Rafa Silva. Ceza sahasının Paredes frikikten mi atmış? Baraja çarptırıp Necip Uysal kendi kalesine atmış. Ve ilk Şampiyonlar Ligi maçımızı üç bir kazanıyoruz. İkinci maçımızda Beşiktaş'a üç iki kaybediyoruz ama ilk maçı üç bir kazandığımız için üç lige yükselebiliyoruz. Yani Şampiyonlar Ligi'nin lig etabına yükselmiş olduk böylece. Eşleşeceğimiz takımlar şöyle bir baktığımızda Manchester City, Porto, sonra Inter, Milan, Borussia Dortmund, gözümü korkutan takımlar, Nice var. Yani zorlu bir fikstür çektik aslında, bayağı zorlu bir fikstür çektik. Kasamıza da on dört nokta sekiz milyon euro girdi bu arada Şampiyonlar Ligi lig etabına kaldığımız için. Ve transfer dönemi an itibariyle kapandı. Artık ara döneme kadar transfer yapılmayacak. Kadromuzu güzel bir şekilde oluşturduk. Gerisi artık Arda hocamıza bırakıyoruz. Umarım başarılı bir sezon geçirir. Güzel işler başarır. Ve çok sevdiğimiz ara transfer dönemine geldik. Şimdi bir takımın raporuna bir bakalım. Şöyle genel performansına baktığımızda maç başına gol sayısı üç nokta kırk bir olarak, topa müdahalesi seksen bir nokta beş, isabetli pas oranı yüzde seksen sekiz, kaleye bulan şut yüzde kırk altı, maç başına şut yüzde on sekiz ve penaltı harici gol beklentisi iki nokta on dokuz. Yani Arda hocam takıma çok güzel bir futbol oynatıyor. Ve bunun da meyvelerini topluyoruz aslında. Şöyle bir baktığımızda hücum futbolunda da sağlam bir futbol oynuyoruz. Savunma futboluna baktığımızda ligin yine üst düzeyinde oynuyoruz. Ligde kırk iki puanla birinci sıradayız. En yakın rakibimize altı puan fark atmışız. Hemen Şampiyonlar Ligi'ne bir baktığımızda yirmi beşinci sıradayız. Yani her şey bitmiş değil. Şampiyonlar Ligi'nde grup etabından çıkabiliriz. Şöyle bir oyuncu istatistiklerine baktığımızda en fazla gol atan birinci bizim adam, üçüncü bizim adam, beşinci bizim adam. Esposito on altı gol atmış on beş maçta, Bodo on beş maçta on gol atmış, Paredes ise on iki maçta sekiz gol atmış.
En çok asist yapanlarda üçüncü sırada Zerbin var. yirmi kaç maçta? sekiz maçta altı asist yapmış. Esposito en fazla şut çekenlerde var. Diğerlerine şöyle hızlıca geçelim. Siz incelersiniz. Videoyu durdurup hemen şöyle bir bakalım. Yani takım sağlam bir futbol oynuyor. Fikstürümüz de bu şekilde. Tabi aralarda kırmızılar var, sarı da var ama kırmızılar birazcık böyle Şampiyonlar Ligi'nde büyük takımlara karşı alınan yenilgiler. Tabi onların skoru olarak büyük. Ama Arda hocam biraz hücum futbol oynattığı için, biraz cesaret gerektiren bir futbol oynattığı için yani bu kadar fark yememiz doğal olabilir. Çünkü bir ihtimal olsa da onları yenmek için çalışıyoruz. Ve takımımızdaki oyuncu performansları bu şekilde. Yeni transferimiz forvetimiz Esposito yirmi beş maçta yirmi gol, yirmi iki gol dört asist. Bodo yirmi altı maçta on beş gol beş asist. Daha sonra Paredes geliyor yirmi iki maçta dokuz gol yedi asist. Pedrinho yirmi dört maçta beş gol sekiz asist ve bu şekilde Vitik'e bakın şöyle üç gol iki asist. Bu adam defans oyuncusu bir de. Defans oyuncusu olmasına rağmen üç gol iki asist yapıyor. Şimdi eksik olan mevkilere, yani daha güçlenmemiz için lazım olan transferleri yapacağız. Ara dönemde biraz da fırsat transferi kovalayacağız. Büyük takımlarda mutsuz oynamayan oyuncuları böyle hemen kapacağız ve takımımıza getirttireceğiz inşallah. Evet, şimdi size kötü bir haberim var. Ben ara transfer döneminde oyuncu bakarken oyun birdenbire kapandı ve save dosyası yandı. Save dosyası yanınca bu sefer tekrardan o save dosyasını kurtaramadım ve yeniden başladım seriye. Ama şöyle bir şey, yeniden başladım. Tekrardan yaptığım transferlerin hepsini yaptım. Bu iki dönem boyunca hangi transferleri yaptıysak, kimleri getirdiysek, kimleri gönderdiysek hepsini tekrardan yaptım ve oyunu simüle ettim. Sadece tamamen Arda hocama bıraktım. Ben hiçbir şeyine karışmadım bu sefer. Geçen sefer yine oyuncu mutsuzluklarına, sözleşmelerine falan karışıyordum. Bu sefer tamamen Arda hocama bıraktım ve aynı tarihe tekrardan geldim. Şu an yine tarihlerimiz bir Ocak iki bin yirmi beş. Yani siz videoyu bıraktığınız yerde ikinci bölümün ortalarındayız büyük ihtimalle şu anda. Bakalım ara transfer dönemi yapacağım. Zaten diğer oy-, oyuncularımız duruyor. Hiçbir sıkıntı yok. Devam ediyor. Tek üzüldüğüm nokta Esposito önceki kariyerinde hayvan gibi oynuyordu. Çok sağlam istatistik veriyordu. Nedense bu sefer Arda Hoca çok fazla oynatmıyor. dokuz maçta üç gol atmış sadece. Ya bu adam, bu çocuğun kariyerine üzüldüm biraz da. Çünkü var ya yirmi maçta yirmi beş gol falan atıyordu. Sağlam iş yapıyordu. Ama save'in yanması bu çocuk için çok kötü oldu. Bakalım tekrardan o süper yıldız havasına girecek. Arda hocam ona forma süresi verecek. O da elinden geleni yapacak umarım. Şimdi şöyle bir transferlere bakalım. Ve save'in yanmasının şöyle de bir kötü yanı oldu. İkinci sezonumuzda birinci sıradaydık. Üçüncü sıradayız şu anda bu save'imizde. Şampiyonlar Ligi'nde yirmi beşinci sıradaydık. Belki bir ihtimal girebilme ihtimalimiz vardı.
Şu anda otuz dördüncü sıradayız. Girebilme ihtimalimiz daha düşük. Yani bu save'in yanması baya kötü oldu bizim açımızdan. Ama neden olmasın? Diğer bölümlerde daha sağlam bölümlerle Shakhtar bence güzel performanslar gösterecek. Tabii ki güzel transferler yapacağız. Arda hocam da güzel futbol oynatacak. Ve elimizden geleni yapıp Shakhtar'ı ayağa kaldıracağız. Ve Şampiyonlar Ligi maçına gitmeden önce hemen bir transfer yaptık. Stoper transferi. Biliyorsunuz save yandığı için Wittig'in de transferi gitti. Oyuncuyu bir türlü bulamıyorum. Nereye gitti onu da bilmiyorum. Yazıyorum, arıyorum ama çıkmıyor oyuncu. Ondan dolayı o oyuncuyu da kaybettim. Büyük ihtimalle onun ligini eklemedim. Aslında ligleri eklemeye de dikkat ettim. Bayağı bir lig ekledim ama demek ki onu kaçırmışım. Ben de Atletico Madrid'den Thomas'ı aldım. Güzel bir stoper oyuncusu, sağlam bir stoper oyuncusu. Bizde de iyi iş yapacağını düşünüyorum. Bakalım Avrupa maçında nasıl bir başarı elde edeceğiz. Arda hocam gruplardan çıkabilecek mi? Hep birlikte göreceğiz. Ve bir sıfır yenildik Atalanta'ya karşı. Şöyle bir maça da bakalım hemen hızlı bir şekilde. Yani oyuncularımız kötü oynamış. Araujo ilk maçına çıkmış, Thomas. İlk maçından böyle bir yenilgi kabul edilemez. Böylece Şampiyonlar Ligi'nde bir iddiamız kalıyor mu? Şöyle bir bakalım. Toparlayabilir miyiz? Maalesef. Sonraki rakibimiz Real Madrid ve averajla, yani yensek bile averajla büyük ihtimalle gruptan çıkamayız. Bu senede böyle oldu. Sağlık olsun. Amacımız Ukrayna Premier Ligi almak, Ukrayna Kupası'nı almak ve bu sezon üç kupa kazanmak. Ukrayna Süper Kupası'nı kazanmışız. Bu iki kupayı da alıp üç kupayla sezonu kapatmak olacak. Ve Real Madrid karşısında bir bir berabere kalıyoruz. Son dakika kendi kalesine atmış Eder Militao. bir bir berabere kaldık. Bu arada iki tane oyuncu aldım. Bir adet rotasyon stoper aldım. otuz beş yaşında, yani iş yapar, rotasyonda sağlam iş yapacağını düşünüyorum. Profili sağlam çünkü oyuncunun. Ve bir adet de kanat oyuncusu. Sağ kanat oyuncum çok fazla iyi oynamamaya başladı. Pedrinho. Onun yerine bu oyuncuyu alarak hem onun performansını arttırmak. Çünkü forma yarışı bulursa onun da performansının artacağını düşünüyorum. Ondan dolayı da bu oyuncuyu aldım. Güzel bir profili var. Biraz gücü düşük. Şöyle bir baktığımızda yani orta yapması düşük, bir kanata göre bayağı düşük bir orta yapması var. Ama aldığımız fiyata göre sağlam bir kanat oyuncusu diyebiliriz. Son olarak bir tane de orta saha transferi yapıp bu transfer döneminin sonuna geleceğim. Ve son olarak da güzel bir defansif orta saha hem de normal orta sahada oynayan oyuncu aldım. Agresiflik, cesaret, kararlılık, soğukkanlılık. Şöyle bir baktığımızda pası yüksek, ilk kontrol yüksek.
Yani sağlam bir iş yapabilir gibi bu takımda. Arda hocamın elinin altında çok iyi performans vereceğini düşünüyorum ben. Ve böylece transfer dönemini artık yavaştan kapattık. Güçlü bir kadromuz oldu. Bence artık ligde şampiyon olabilir ve Ukrayna Kupası'nı kazanabiliriz. Bakalım Arda hocam sezonun sonuna doğru ilerleyelim. Nasıl bir performans gösterecek hep birlikte görelim. Ve forvetlerimizin iyi performans vermemesinden dolayı bir adet de forvet çektim. Güzel bir oyuncu, bitiriciliği sağlam. Şöyle penaltı kullanması sağlam. Yedek olarak bu arada rotasyon olarak sözleşme imzaladık. Yedek olarak iyi işler yapacağını düşünüyorum. Sağlam bir oyuncu. Bakalım şimdi sezon sonuna gidelim. Evet, ligin ara döneminden sonra ilk maçında beş sıfır kazanıyoruz. beş sıfırlık gibi güzel bir sonuç elde ediyoruz. Şöyle bir maça bakalım. Pedrinho atmış, Boadu atmış ve Sudakov atmış. Şöyle yeni aldığımız oyuncular oynamış mı ona bir bakacağım. Evet, bizim rotasyon stoperimiz oynamış. Daha sonra şöyle baktığımızda bu arkadaş yedeklerden kimler girmiş? Hoca yedeklerden hiçbir değişiklik yapmamış. Direkt devam etmiş. Bizim kanat oyuncumuzu oynatmamış. Yeni aldığımız forveti oynatmamış. Oynatmıyor bakalım hoca. Vardır bir bildiği Arda hocamızın. Onlar da tek tek oyuna girecektir. Bundan emin olabiliriz. Forvetimiz de burada duruyor. İlk maçımızı beş sıfır gibi güzel bir galibiyet almamız güzel oldu. Evet, sezon sonuna geldiğimizde şöyle baktığımızda yetmiş üç puanla şampiyon oluyoruz. Dinamo Kiev yetmiş bir puanla ikinci sırada yer alıyor. Ayrıyeten Ukrayna Kupası'nı da kazandık. Böylece sezonda üçte üç yaptık. Tabii ki Avrupa'da Şampiyonlar Ligi'nde daha iyi bir performans beklerdik. Ama maalesef bu sene de gerçekleşmedi ama gelecek sene ge-, bunu gerçekleştireceğimize inanıyorum. Şöyle bir oyuncu istatistiklerine baktığımızda ligde bakalım kim var? Boadu var, sonra Zerbin var, daha sonra aşağı indiğimizde tekrardan Pedrinho, Boadu var ikinci sırada. Ve aşağılara indince bu şekilde oyuncu istatistiklerini görebilirsiniz. Hemen hızlı bir şekilde kadromuza bakalım. Boadu otuz sekiz maçta yirmi altı gol altı asist. Pedrinho otuz dört maçta on üç gol yedi asist yapmış. Zerbin otuz iki maçta dokuz gol on iki asist. Parades ise dokuz maçta kaç gol yapmış? dokuz gol yedi asist yapmış. Takım bu şekilde performans göstermiş ve son olarak kadromuz bu şekilde. Evet, bu sezonun da böyle sonuna geldik. Artık diğer videoda yeni sezona hazırlık yapacağız. Şöyle bir baktığımızda haberlerde önemli bir şey var mı? Bu arada ben tekrardan bir Kulüp çalışanları aldım. Çünkü yani bu kulüp çalışanları bayağı kötü derecelerdeydi ve ben de daha fazla takımı geliştirmek için bunlarla anlaşmaya karar verdim ve bu şekilde kulüp çalışanları takıma kattım. Evet, gelecek videoda artık yeni transferler, yeni kadro planlarıyla Arda hocamızla birlikte ilerlemeye devam edeceğiz. Umarım buraya kadar izlediyseniz beğenmişsinizdir. Hoşça kalın. Yorumlar kısmında fikrinizi belirtmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere. Bay bay.